Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir performans grafiği çalışması yapalım. Üretim tablomuz vardı. Çeşitli performans hesaplarını bölerek, yine başarı oranını buna bölerek, fire oranları da fire miktarını, üretim miktarını bölerek bulmuştuk. Koşul biçimlemelerini yapmıştık. Şimdi bunu grafiklendirmek istersek ne yapabiliriz? En tipik olarak yapacağımız şey bu birleşik combo grafiğini çizmek olacaktır bu verilerin. Ekleden, önerilen grafiklerden, tüm grafiklerden birleşik combo grafiğe gidiyorum. Üretim miktarımız sütun olarak kalsın. Oranları çizgiye çevirebiliriz. İkinci eksen olarak, çünkü yüzde olarak görünecek. Hedef miktarımız kalabilir. Çünkü hedef miktarı sayısal olarak duracak. Hedef başarı oranımızı yine çizgiye çevirebiliriz. İşaretli çizgi olsun ve ikinci eksen bir anlamda hedef karşılama oranımız. Fire miktarımız yine kalabilir. Fire oranımızı da, fire miktarımızı özür dilerim, düzeltelim, sütun olsun. Ve fire oranımızı da çizgi şeklinde yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkan grafikte tablomuzdaki görmüş olduğunuz gibi toplama oranını, hedef başarı oranını, bunu isterseniz veri etiketi ekleyebiliriz. Yine aynı şekilde fire oranımız yeşil olarak görünüyor. Onu da etiketlendirerek veya grafiğimizi işte daha büyük şekillerde göstererek karşımıza alabiliriz.